Itamar Ben-Gvir. Onu hepiniz tanıyorsunuz. Nazi kalıntısı bir İsrail bakanı. Boynundaki ise Filistinlilerin idamı için bir temsil. Ulusal güvenlikten sorumlu Bakan Gvir, İsrail Meclisi'nden bir yasayı geçirmeye çalışıyor. Boynunda urgan ipi olan bir broşla yasa tasarısı görüşmelerine geldi ve Yahudi Gücü Partisi adına taleplerini sıraladı. Yasada yer almasını istediği bazı maddeler şöyle. İsrail vatandaşı bir Yahudi'ye karşı işlenen cinayet idamla sonuçlanacak. İdamın türü seçilebilir. İğne, asılma veya elektrikli sandalye. Tasarıda tam olarak geçen ifade şu. İsrail devletine ve Yahudi halkının ana vatanlarında yeniden doğuşuna zarar vermek amacıyla işlenen tüm suçların cezası idam olmalı. Yani neyin bu suçun kapsamına girdiği de yoruma bağlı. Mesela herhangi bir turistin Yahudi birisi tarafından öldürülmesi idamla cezalandırılmayacak. Veya Filistin kökenli bir İsrail vatandaşı diğer bir Filistin kökenli İsrail vatandaşı tarafından öldürülürse idam cezasıyla yargılanmayacak. Ben-Gvir'in yıllardır geçirmek için çaba sarf ettiği yasa ilk turda meclis tarafından geçer oy aldı. Eğer üç oylamadan daha geçerse İsrail resmi olarak idam cezası olan bir ülke olacak. Ancak bu ceza sadece Filistinlilere uygulanacak. iki bin yirmi iki yılından beri Ulusal Güvenlik Bakanlığı yapan Ben-Gvir ülkedeki hapishanelerden de sorumlu. Onun sorumluluğundaki hapishanelerde bugüne kadar yüz on Filistinli mahkum hayatını kaybetti. Bu sayılar daha önce tarihte eşi benzeri olmayan verilere işaret ediyor. Tüm bunların sorumlusu Ben-Gvir ise urgan boynuna geçirilene kadar bu broşla görüntü vermeye devam edecek.